Sıkılabilir.
Okey.
Ondan.
O zaman RRanee'ye bir alkış. Bravo RRanee!
Biz ne niyetle geldik, nereye geldi olay ya?
Yok yok şey yap, ben bende.
<laughs> Kontrol anında durdururum.
Rane.
<laughs>
Abi biz anlaştık ya, biz anlaştık.
Rane.
Tuğba hazır orada.
Şimdi kendini rahat hisset. Tamam mı? <laughs>
<laughs> Rahat olamıyorum ki.
Sıçtık hadi bakalım.
Şimdi e,
Ben
Ben bir sigara
Abi kokla.
onu biliyorum ama yemem onu.
Kokla.
tamam.
Koklayıp içeceğim işte.
Dikkatini dikkatini yüksek tut, olur mu?
Hocam önce kokluyoruz.
Aynen.
Of, bu arada harbiden göt kokuyor, affedersin.
Şimdi
Bu nasıl bir koku ya?
İçebilecek misin abi şimdi?
İçerim.
<laughs> o götü bile yakar şu an.
Ya bir... <laughs> Deneyeceğim bakayım tadı nasıl gelecek.
Şu an ben de deneyeceğim koklayayım.
İçmeyi sürdür. Ya bir hafta boyunca bunu zaten içeceğin için e, her zaman böyle yoğun mide bulantısı hissetmezsin. Ama o noktan körelir.
Bu arada net söylüyorum, chat de duysun. O ben sigara tiryakisi bir adamım yani. İçiyorum harbiden.
Evet.
Ama bak bir yandan da nefret ediyorum. Fakat sen ikinciyi yaktırdığında ki midem çok zor bulanır benim. Harbi midem bulandı. Şartladım kendim herhalde ona da. Böyle midem bulandı, içesim gelmedi.
Bak fark ediyor musun?
Bak hep savunuyorum ha.
Mesela aynen. Dedi ki şartladım diyor.
Şartladım kendimi.
Mesela aslında sen <laughs> bunu sadece ben yapabilirim.
Hikaye bu iş. Ben şartladım. Ben şartladım böyle. <laughs>
<laughs> Yani ister istemez şey oluyorsun. O hipnotik etkiye giriyorsun. Her ne kadar birazcık olsa.
Bura rahatmış ha. Orada bir bak şey vardı.
<laughs> Burada gömüldüğünü hissediyorsun bir de değil mi?
Bendesin bak. Harbi bendesin.
Evet.
Aşağıya doğru.
Bana güven RRanee. Hiç kötü bir şey olmasa izin vermeyeceğim.
Şimdi.
Bak bak ben seninle hiç trollemedim, trolleme.
Yok
Harbi
E, hiç
yok vallahi vallahi hiç
trolleme. Bak
trollemedim bu arada.
yok.
harbi hiç trolleme.
Tamam.
Yerleşti değil mi?
Hiç karışmayacağım ben de canım, yok.
Şimdi bana şöyle bir şey yapacağım. Pin numaranı düşünür müsün?
Düşündüm.
Bir yerde dur de.
Bu arada chat'i düşünme. Chat'e çok odaklanan bir adam benim gibi.
Evet evet. Kapayım mı chat'i?
Yok kapama ya.
Yo hiç önemi yok benim için.
Şimdi bir yerde dur de bana.
Dur.
Buradan bak kartına, bana söyleme ama sende kalsın.
Tamam.
Şeye göster, yayına göster. Tamam mı?
Tamam.
Al bu desteği de.
Desteği de aldım.
Ha, al. Uzaklaştır benden.
Tamam. Karayım mı?
Kalabilir sende, hiç sorun değil.
Karıştırayım mı diyor.
Tamam.
Yok, karıştırmana da gerek. Koyabilirsin desteği.
Koydum.
Şimdi. Herhangi bir şey söylemene gerek yok bana.
Tamam.
Tamam, kartını bil yeter. Ee, kırmızı siyah ikisini de söyler misin?
Ben şu sakızı atayım.
Kartının rengini düşün. Bana söyleme. Sadece kırmızı siyah, kırmızı siyah, kırmızı siyah diye söyle dışından.
Kırmızı siyah, kırmızı siyah, kırmızı siyah.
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 Tamam. Siyah da e, sembolleri biliyor musun? Maça ve sinek var.
Maça mıydı?
Biliyorsun.
Maçaydı herhalde ya.
Bana söyleme.
Tamam söylemiyorum.
Maça mıydı?
Maçaydı herhalde. <laughs> Bakayım bir daha bir.
Tamam. Bakma. Hatırladığın kadarıyla. Tamam mı? Şimdi as. Benimle birlikte saymanı istiyorum. As.
As.
Geçersem söyleme. As. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, vale, kız, papaz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vale, kız, papaz.
Hızlıca yapalım. As, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
As, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Vale, kız, papaz.
Vale, kız, papaz.
As, iki, üç, dört, beş, dört mü?
As, iki, üç, dört, beş, altı, beş.
beş mi? Sinek maça beş.
Maça beş herhalde ya. Orayı bir unuttum ben.
O şeyi bilmediği için.
Sinek beşti.
Yok biliyorum da dikkat etmedim.
Sinek beşti ama fark etmedi orada. Ama maça diye hatırlıyor.
beş. Ma tamam.
Doğru yani.
Evet beş.
Güzel.
Ne koyayım nasıl?
Şimdi bak. Şöyle bir şey yapacağım. Zihnin daha fazla açılsın. Bir şey var mı böyle küçük bir şey? Küçük bir obje. Kapak olabilir mesela. Kapağı iki elinin arkasında şöyle sakla. Yatkınlığını test edeceğiz. İleriye doğru uzat. Şunu da olabilir mi?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Hayır onda değil.
Arkaya götür. Uzat. Arkaya saklama. Tekrar götür. Tekrar uzat. Bunda olabilir mi?
Evet onda.
Şimdi tekrar götür. Sakla. Uzat. Yine aynısında.
Evet.
Şimdi aç elini.
Açtım.
<laughs> Burada senin e, fizyolojin değişmeye başladı. Benim istediğim yönde. Neden?
Neden?
Sen sakla mesela. İstediğin bir tanesini sakla. Elinde olan, yani hangi elindeyse o geç gelir. Dene.
Ha, evet.
Bunda o zaman.
Aynen.
Vay be.
Çok iyi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Elini şöyle yap. Şöyle. <laughs> Başladık. <laughs> Şimdi gözlerini kapat. Sağ elinin ağırlaştığını düşün. Gitgide ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor. Aynen bu şekilde. Sen karşı koymaya çalışsan bile olacak bu. Sağ elin ağırlaşıyor.
Ben karşı koymuyorum.
Sol elin hafifleyerek yükseliyor. Sağ elin ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor. Aynen bu şekilde. Daha fazla. Sağ elin ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor. İlginç değil mi? Sağ elin ağırlaşıyor. Sol elin hafifleyerek yükseliyor. R P mi yapıyorsun sence?
Vallahi R P diyen istediği kadar desin.
<laughs> Oluyor. <laughs> Değil mi? Sağ elin ağırlaşıyor, sol elin hafifleyerek yükseliyor. Çok güzel. Gerçekte sağ elinde bir kitap yok, bir ağırlık yok ama onu hissediyorsun.
Hiçbir şey yok. Evet.
Çünkü ben sana ne söylersem artık otomatik olarak gerçek oluyor. Ben sana ne söylersem. Çok güzel. Aç gözlerini. Şöyle yap. Böyle. Bük bu şekilde. İşaret parmaklarını aç. Boşluğa bak. Bak boşluğa. Parmaklarını birbirini çekiyor. Gitgide yaklaşıyor. Gitgide yaklaşıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Birbirini çekiyor. Otomatik olarak birbirini çekiyor parmaklarını. Aynen bu şekilde. Birbirine değdiği anda onları da bastır. Bastır, ellerini yapışıyor. Kuvvetli bir şekilde yapışıyorlar. Tamamen kilitleniyorlar. Parmaklar açılmayacak derecede yapışıyor. Kilitleniyor. Donuyor ve kilitleniyor. Denesen bile olmayacak, tamamen yapışıyor şu anda. Parmaklarını yapışıyor. Aynen bu şekilde. Kuvvetli bir şekilde yapışıyorlar. Hisset, fark et. Yapıştığını fark et. Aynen bu şekilde. Hissedebiliyorsun değil mi? <laughs> Kuvvetli bir şekilde. <laughs> Aynen. Tamamen yapışıyor. Dene, daha kuvvetli yapışacaklar. Neredeyse imkansız.
Dışı açmayı deneyeyim mi?
Evet, yapışıyor.
Onları sikeyim.
<laughs> Şu an hipnozda. Kataleptik halde.
Yarrağı yedik ya.
<laughs>
Ben açarım sanıyordum bunu ya.
Şimdi açılabilir.
O siktir. Abi koru beni.
<laughs> Sen rahat ol kardeşim.
Ben gidiyorum.
Attım lan şişeni.
Bir dakika, şimdi şunu öğrenmek istiyorum. Bana yapılırken ki soru işaretlerim yok oldu değil mi?
Yok bak burada ben harbi dedim ki lan olmaz dedim, açtırdı, açılmıyor.
Acaba.
Bir şey soracağım.
Aynen.
Şu mantıklı gel kafası sadece kafasını görmek bile mantıklı gelmeye başladı mı?
O öyle bir şey olmaz ya. O kadar da değil.
Tamam.
Baba parmak yapıştı amına koyayım ya.
Tut şimdi bunu. Bak bu noktaya.
Evet.
Şişeyi aşağı doğru bastır. Yapıştı artık masaya. Kalkamaz. Ağırlaştı.
Deneyeyim mi kaldırmayı?
Evet, ağırlaştı.
Siktir lan.
Aa biraz kaldırdım.
Ağır değil mi ama?
<laughs> Ama ağır bu, ağır.
Ağır. <laughs> Evet. Çok güzel. Şimdi elimi tut. Uyu dediğimde gerçekte uyumayacaksın. <laughs> Rahat bırak. Bak gerçekten bak şu an kontrol sende. Şu an bende. Değil mi?
Evet, evet.
Buradan itibaren. Çok güzel. Rahat hisset kendini. Çünkü bu güzel bir deneyim. Kaptan Amerika. Evet. Rahat hisset kendini. Rahat hisset. Az sonra uyu dediğimde gerçekte uyumayacaksın ama derin bir rahatlığa gideceksin, tamam mı?
Tamam.
Derin bir rahatlığa. Gerçekte uyumayacaksın, derin bir rahatlığa. Bunun nasıl olduğunu biliyorsun.
Haydi bismillah.
Derin bir rahatlığa. Korkma, endişelenme. Aynen. Aynen bu şekilde. Derin bir rahatlığa gideceksin. Çok güzel. Rahat hisset sadece. Çok güzel. Rahat hisset kendini. Uyu dediğimde derin bir rahatlığa gideceksin. Sadece derin bir rahatlığa. Otomatik olarak gözlerin kapanacak. Bedenin rahatlayacak. Burak'ta nasıl olduysa aslında aynı şeyi hissedebilirsin. Ve hissetmek istiyorsun da.
İnşallah.
<laughs> Çok güzel. Şimdi aç gözlerini. Şöyle bir şey yapacağız. Elime bastır. Bastır, bastır, bastır. Bu noktaya bak. Uyu. Derinleş, rahatla, gevşe, derinleş. Aynen bu şekilde. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Daha derine doğru gidiyorsun. Aynen rahatla. Daha derin, daha derin, daha derin. Daha derin. Biraz daha derinleşmesi lazım. Aynen. Rahatla, rahatla, rahatla. Çok güzel. Gittikçe daha fazla komikleşiyor. Gittikçe daha fazla komikleşiyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla komikleşiyor. Anlamsız bir şekilde komikleşiyor. Aynen bir şekilde. Gittikçe daha fazla, daha fazla. Bir cadı gibi, bir cadı gibi, bir cadı gibi gülüyorsun. Aynen. <laughs> Aynen bu şekilde gittikçe daha fazla komikleşiyor. Çok güzel. Aynen bu şekilde. <laughs> Çok güzel. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Çok güzel. Daha derine. Aynen. Aynen bu şekilde. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Çok güzel. Bir iki üç aç gözlerini. <laughs> Duygu değişimi bizim faydalandığımız bir şey. Kimisi ağlar mesela hipnoza direkt direkt başladığı andan itibaren. Kimisi güler.
Hüngür hüngür ağlıyormuşum değil mi?
<laughs> Olabilir. Olabilir. Ama bu senin derinleştiğini gösteriyor, tamam mı?
Şimdi öncelikle kabul ettiğin için teşekkür ederim. Aynen. Rahatla. Rahatla. Aynen. Rahat hisset. Kendini rahat hisset. Rahatla. Derinleş. Rahatla. Aç gözlerini. Uyu. Derinleş. Rahatla. Aynen. Çok güzel. Rahatla ve gevşe.
Açılmıyor.
Derinleş. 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 Çok güzel. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. Aç gözlerini. Bunu niye yapıyorum? Dedim ya bir kritik faktör var diye, eleştiren kısım güvenlik duvarı. Onu aşmak için.
<laughs> Bence açılmıyor şu an gibi değil mi?
Yani aslında biraz konfüzyon, aynen kafa karışıklığı yapıyoruz birazcık. Rahat hisset ama kendini.
Ben rahatım.
Çok güzel. Şişeyi tekrar tut. Bastır. Yapıştığını hisset. Aynen bu şekilde. Kalkamaz artık. Tamamen yapışıyor.
Deneyeyim mi kaldırmayı?
Evet.
Siktir ya.
İnanılmaz bir şey.
Ben bunu kaldırırım ya bu arada.
Şimdi <laughs> dünyanın en ağır şey. Şimdi serbest bırak. Kolunu şöyle yap. Bak bu noktaya. Kolun ilginç bir şekilde, çok ilginç bir şekilde demir bir sopaya döndü. Bükülemez. Bükülemeyecek. Kas katı kaldı. Bükmeyi dene daha kuvvetli bir şekilde. Dene. Bak boynun...
Oo kasılıyor la. <laughs>
Bunu öğret hepimize.
Bak.
Demir gibi.
Serbest bırak.
Kaskatı demirsin.
Sonunda.
Asla ölmeyecek.
Bu çok değişik bir şey ya.
İlginç bir şey. Başına koysan elini şöyle. Aynen. Elin başına yapıştı şu anda. Çekemezsin. Bastır bir. Bastır bastır bastır. Yapıştı tamamen. Bak.
Lan.
<laughs> Seni aynen.
Az önce çekebilir gibiydim, şimdi çekemiyorum.
Evet. Çünkü hipnozdasın. Uyu. Derinleş. Rahatla. Ayrılabilir. Rahatla. Gevşe, derinleş. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Daha derin. Az sonra üç ile beş arasındaki rakamı hatırlamayacaksın. üç ile beş arasındaki rakam aklından silindi ve gitti. üç ile beş arasındaki rakam aklından silindi ve gitti. Şu an amneziyi test edeceğim. Yani o noktada mı diye. üç ile beş arasındaki rakam aklından silindi ve gitti. Hatırlayamazsın. üç ile beş arasındaki rakam silindi, gitti. Aklından. iki, üç, aç gözlerini. Şöyle yap. Say buradan.
bir, iki, üç, dört,
Silindi. Geriye doğru say beşten.
bir, beş, dört.
Amnezi noktasında değilsin. Ama kataleptik çok güzel oluyor. Sende olduğu direnç gibi.
O ben...
Şimdi başka biriyle <laughs> deneyeceğiz diyor.
Sen git, sen git abi, sen git.
Aynen. Şimdi bak, ee, güzel bir noktadasın. Hipnozun ileri aşamalarına geçebilmemiz için daha fazla odaklanman gerekiyor, tamam mı?
Ben yedim değil mi bunu? Buna koyayım.
Aynen.
Ya kafa gördüm ben dördü düşünüyorum doğru.
Bu noktadan itibaren. <laughs> Şimdi ismin neydi?
Mert.
Mert. Adın aklının neresinde olabilir?
Burada olsun.
Tamam. Aldığımı düşünsene mesela. Gittiğini düşün.
Düşündüm. Gitmiyor gibi ama.
Mert diye Mert. O aklında karşı koyan bir kısım var ya.
Evet.
Ondan kurtul. Bir şeyleri unuttuğun bir an oldu mu? Mesela anahtarı koyduğun yeri hatırlayamazsın.
Evet.
Değil mi? Sık oluyor mu?
Yok, sık olmaz.
Dilin ucuna bir şey gelir söyleyemezsin. Mesela adın gibi gitti.
Mert. <laughs> Geliyor, bende olmuyor ya.
<laughs> Dur, salma. Salma. Bırakma kendini.
Bir gidecek gibi oluyor da gitmiyor yani.
<laughs> Aynen.
Bir ucundan bir...
Direnç gösteriyorsun.
Evet.
Rahat hisset.
İçinde hep Mert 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 değil mi?
Rahat hisset. Bak bu şu noktada olman bile çok zor bir şeydir. Yani düşünsene bir şeyi kaldıramıyorsun.
Evet ya, bunu nasıl kaldıramadım ben?
Değil mi? <laughs> İlginç bir şey.
Değişik.
Ee, sandalye olayını test edebilir miyim seninle?
Olur.
Tamam mı? Elimi tut bir kere. Uyu. Derinleş. Derinleş. Zort. <laughs> Derinleş. Rahatla. Gevşe. Derinleş. Aynen bu şekilde iyice gevşe. İyice gevşe. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sana söylediklerim otomatik olarak gerçek oluyor. Sana ne söylersem sorgusuz sualsiz onaylıyor ve kabul ediyorsun. Bir güç aç gözlerini. Bir saniye gelebilir misin? <clears throat> Sandalyeyi böyle tut. Bastır önce. Bu sandalye artık kalkamayacak kadar ağır. Kilitlendi. <laughs> Bak nasıl zorluyor. Fark ediyorsun değil mi?
O siktir.
Ben bunu kaldırırım da. Biraz oynuyor da.
<laughs> Bak şimdi bırak. Şuradan tut, yanlarından tut. Kalkamaz. Oradan kaldırmak daha da imkansız.
Allah Allah.
Hadi RRanee.
Bak. Serbest bırak. Bak ayağını uzat şöyle. Bastır ayaklarını yere doğru. Artık ayakların zemine yapıştı. Adım bile atamazsın.
Değişik ya.
Böyle dur. Karşıya bak. Bütün vücudun, bütün vücudun ama. Bütün vücudun bir heykel gibi dondu. Tüm vücudun. Boynunu bile döndüremezsin artık.
Dönüyor hocam ya.
Kitlendi. Odaklan. Kitlendi boynun.
Ben de olmadı bu ya.
Kasıldığını hissediyor musun? Ayaklarını kaldırmayı dene.
Ayak.
<laughs> Önde olmadı.
Ya sanki bir kalkacak da bir engel var gibi.
<laughs> Şimdi kaldırabilirsin. Gel. Bak.
Değişik bir şey ya.
E, kompleks kompleks
Ama mesela az önceki olmadı.
Evet.
telkinlerde kompleks telkinlerde o noktada kalıyorsun.
Ya şimdi kimisini yapabiliyor, kimisini yapamıyor.
Aynen.
Çok enteresan. Yani hani şimdi R P yapıyor olsa adam bunu zaten yapabiliyorum diyor.
Hepsini yaparsın.
Diğerini yapamıyorken.
Aynen.
Evet.
Enteresan yani.
Peki bana daha çok uğraştığın için mi? Daha uzun süreden mi?
Sen demek aralarda R P yaptın amına.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ben daha çok uğraş, öncesinden beri uğraşıldığı için mi?
Şöyle, hayır, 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 alakası yok.
Ben belki kasıyor da olabilirim kendim ya.
Ee, hayır, senin bir noktada aynı noktada kaldık ya. Ben herkesin de uygulayan dediğim noktada bıraktığında ben sana bir şey uyguladım.
Ha, tam ben orada kırıldım.
O noktada senin kırılıyorsun. Yani e, buna kritik faktör <laughs> ondan yok.
Doğru. O zaman RRanee olmuyormuş. Hadi. <laughs>
Kritik faktör bypass'ı deniyor buna. Yani bir şekilde ara yoldan giriyorsun. Ee, sen de aslında aynı derecede yatkınsın ve şu anda bunu kaldıramıyor olman falan, bunlar hipnozda olduğunu gösteriyor. Yani hipnozda şu anda. Sadece daha da derin hipnotik fenomenlere geçebilmesi için mesela duyusal, Gibi fenomenleri geçebilmesi için daha fazla derinleşmen gerekiyor. Mesela hiç anestezi aldın mı?
Aldım.
İlginç bir şey değil mi?
Çok farklı.
Kapat gözünü. Düşün ki elin uyuşuyor şu anda. Elin uyuşuyor, uyuşuyor, hissizleşiyor. Artık burada acı hissetmeyeceksin. Karıncalanıyor, uyuşuyor. Aynen. Şu anda acı hissediyor musun mesela?
Sıkıyorsunuz mu harbi?
Evet. Sen sık ama çok da şey yapma.
Kendi sıkıyor bak.
Var mı?
Allah Allah.
Mesela bunun ameliyatı yok.
Getir bakayım.
<laughs> Bu mesela e, işte ameliyatlarda ya da diş çekiminde kullanılan bir şey. Bu seviyedeyken bile.
Şu an daha
Hmm.